Herkese merhaba arkadaşlar. Macun hazırlığı için e, oradaki plastik parçalar az olduğu için şöyle az bir şey alıyorum macun. Bu kadar yeterli olacaktır arkadaşlar, fazla bile. Sonra şu ilacı var arkadaşlar. Az bir şey bundan sıkıyoruz. Şu kadar yeterli, fazla bile. Sonrasında arkadaşlar bunu çok şu şekilde karıştırıyoruz. Yani o ilacın her yerine gelmesi lazım macunun. Şu an macun hazır. Çekilmeye hazır şu an.